Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün çoğunuzun da bildiği bu yılan oyununu Scratch'te hep birlikte yapalım istiyorum. Meyveleri yiyecek ve giderek büyüyecek yılanımız. Kenarlara ve kendimize çarpmamamız gerekiyor. Oldukça keyifli bir oyun. Haydi hep birlikte kodlarımıza bir bakalım. Şöyle bir kenara çarpıp yenileyim. Evet. Boş bir sayfa açtık. Hemen yılanımızın tasarımına başlayalım. Çizim, kukladan çizim aracını aldım. Yuvarlağı aldım. Şöyle bir yeşil renk seçtim kendime ve buraya bir yeşil yuvarlak aldım. Bakın yaklaşayım. E, mümkün olduğunca bunları merkeze yerleştirin. E, sonra kaymalar olabilir. Çünkü bunun gövdesini falan çizeceğiz. Bütün kostümlerinizi, bütün çizimlerinizi genelde bu merkez noktasına, bakın şurada bir artı işareti var ya, o artı işareti tam bu merkez noktasına gelsin. Aynısına sağ tıklayıp kopyasını çıkart diyorum. Bu yılanımızın gövdesi, bu da yılanımızın başı. Yılan da diyebiliriz direkt. Evet. Hemen buna ben göz falan da yapayım. Kalemi aldım. Siyah rengimi alayım. Gözlerim biraz kocaman kocaman pörtlük pörtlük olsun diyeceğim ama pek neyse, hadi küçük oldu. Ee, kırmızı rengi alıyorum bu sefer. Biraz ince tabii olsun dili. yedi yapalım bakalım. yedi de çok mu ince oldu? Biraz daha yakınlaşsam daha iyi çizebilirim sanki. Vallahi civciv gibi oldu benimkisi. Neyse. Ee, bu yılanımız, bu da gövdesi. Hemen kodlarımızı yazmaya başlayalım. İlk önce tıkladığımda gövdeden başlayalım. Şöyle yakın çalışayım. Ee, telefondan falan izleyenler varsa daha rahat görürler. Sıfıra sıfır noktasına gitsin. Merkez noktaya gitsin. En ortaya gitsin yılanımız buralara. Yalnız gördüğünüz gibi çok büyük. Hemen bunun görünümden boyutunu elli desem acaba nasıl olur yılanımıza bir bakalım. Evet, elli iyi gibi, hatta kırk bile diyebiliriz yani biraz daha bile küçültebiliriz de neyse. elli kalsın. Ee, ve sürekli bir şey kontrol edecek. Ne? Klavyeden yukarı oka basılıyorum, aşağı oka basılıyorum. Buna göre hareket edecek. Eğer algılamada boşluk tuşuna basıldı mı boşluğu açıyoruz, yukarı ok diyoruz. O zaman yönümüz ne olacak? Aldık bunu, bakın doksan yönüne yönel değil, yukarı yani sıfır yönüne yönel. Sağ tık, kopyasını çıkart, hemen aşağıya koy. Aşağı ok değil, şey pardon aşağı ok.
Bunu da aşağıya çektik. Sağ tık kopyasını çıkart. Buradan sağ ok. Bunu da hemen sağa çektik. Sağ tık kopyasını çıkart. Hemen bir altına koy. Sol ok. Bunu da bu tarafa çevirelim. Şimdi tam görelim şöyle bir. Bir de oyun açıldığında da yine bu sağa bakarak başlasın yılanımız. Onu da bu şekilde bu kodu koyarak ayarlayabiliriz. Şöyle bir bakalım. Evet, her yöne dönüyor. Şimdi adım gitleri bunların arasına da koyabiliriz ya da buraya da koyabiliriz. Ama ben bir değişken yapmak istiyorum. Değişkene girdim. Bir değişken oluştur dedim. Hız diye. Giderek hızlansın istiyorum yılanım. Hızlansın. Hız değişkenini en başta örneğin üç yap diyelim. Ve hız kadar adım git. Yani üç ise burası üç ise her seferinde şu an üç adım gidecek. Daha sonra ben bunun giderek hızlanmasını sağlayacağım tabii. Evet, şu an her şey yolunda gözüküyor. Hemen gövdenin komutlarına geçelim bakalım. Gövdemizi açtık. Tıkladığımda sürekli tekrarla. Nereye gidecek? Tabii ki de yılanı takip edecek. Yılana doğru gidecek. Rastgele konuma gitten yılana git diyelim. Sürekli çalıştıralım. Ha bir de büyüklüğünü görünümden büyüklüğünü ayarlayalım. Bu ötekisini elli yapmıştık galiba. Bunu da elli yapalım. Şimdi çalıştırdık. Bakın şu an bir şey gözükmüyor. Çünkü tam yılanın üstünde. Bakın burada şunu demek istedim. Yani görünüm kostümlerde mutlaka bunlar şeyde olsun. Merkezde olsun bak. Eğer merkezde şu kare merkezde olmazsa e, taşmalar olur. Yani ya da şöyle daha rahat göstereyim örneğin. Bakın gördünüz mü? Yamuk olur. O yüzden bunlar mutlaka hep merkezde olsun. Yoksa çizimleriniz yamuk yumuk olur. Evet, bu bilgiyi de verdikten sonra devam ediyorum. Yılanı git dedim. Şimdi bunu farklı kodlarla yapanlar var. Kaleme bastır gibi kalem komu şey e, kalem bloğunu falan kullananlar var. Ben e, ikiz yaratmayla yapmak istiyorum. Bu bana daha kolay geldi. Hemen ikizini yarat komutunu alıyorum. Evet. Şöyle bir bakalım. Bakın bir sürü uzadı tabii. Bu da çok fazla gidiyor. İkiz olarak başladığımda belirli bir süre bekleyip ikizi sileceğiz. Yani bir saniye falan tabii çok fazla ama onu birazdan ayarlayacağız. Şöyle bir başlatalım. Bakın yine çok fazla. Bu saniye bekleme örneği sıfır nokta beş diyelim. Biraz daha azaldı. Burayı hızınıza bağlayabilirsiniz. Puanınıza bağlayabilirsiniz. Muhtemelen puana bağlarız biz de. Şöyle bir ilerleyelim. Ondan sonra bu kısma geri döneceğiz. Hemen yiyecek ekleyelim. Kukla seçten yiyeceğe girdim. Elmayı ekleyelim. Elmamız geldi. Buna başka kostümler eklemek istiyorum. Her seferinde işte birincisinde elma gelsin, sonra muz gelsin, sonra çilek gelsin gibi. Kostüm seçten Kostüm seçe tıkladık. Yine yiyeceğe geldik. Bu sefer muz. Kostüm seçten bu sefer şey, yiyeceği açalım, daha rahat buluruz. Çilek. Şimdi çilek diğerlerine göre biraz daha büyük gibi sanki. Bakayım bir, evet. Bu çileği uzaktan seçtim. Şöyle biraz küçültsem daha iyi olacak gibi. Şöyle merkezi yine taşıyıverdim. Ve kodlarımızı yazmaya başlayalım. Tıkladığımda ilk önce boyutumuz biraz fazla gibi, görünümden boyutunu elli yapalım bakalım bir nasıl oluyor. Güzel. Her seferinde farklı bir yerde gözüksün. Burada bunun için de rastgele konumuna git koyduk. Ve her seferinde de farklı bir kostümde karşıma çıksın istiyorum. Görünümden kılına geçi aldım. Rastgele istiyorum. Rastgele bir sayı seç. bir ile kaç kostüm var bende? üç yaptım. bir ile üç. Örneğin iki numaralı kostüme geç derse muz olacak. bir numaralı elmayı da hatırlarsanız. Şimdi bakın her seferinde başlatıyorum. Her seferinde farklı bir yerde, farklı bir kostümde karşıma geliyor. Hemen diğer komutları yazmaya başlayalım. Sürekli tekrarla. Eğer yılana değiyorsa puan artacak. Yani değişkenlerden bir değişken oluştur. Puan değişkenini oluşturdum. Oyunum ilk açıldığında puanım sıfır olsun. Eğer yılana değiyor mu? Açtım burayı. Yılana değiyor ise değişkenlerden puanımı bir kadar değiştir dedim. Bir de ses eklemek istiyorum buna. Seslere girdim. Ses ekle. Bite sesi, yani ısırma sesi eklemek istiyorum buna. Evet, bu sesi. Hemen seslerden bite sesini de e, başlatalım. Yılana değiyorsa bite sesi çalsın. Puanı bir kadar değiştirsin. Bakalım şu an bir sorun var tabii. Sorunumuz ne, onu görelim. Ay, meyveyi arıyorum. Meyve de dibe saklanmış. Evet, ne oluyor bakın, meyveye değeyim. Meyvem yok olmuyor ve sürekli ses çalıyor. Şu iki komutu bir daha yazmam gerekiyor. Meyveyi yediğimiz zaman rastgele bir konumda, rastgele bir kılıkta tekrar gözükmesi gerekiyor. Şunu alayım tekrar yazmak yerine şu. Rastgele bir yılana değdiysen bite sesini çal, puanı bir arttır, rastgele bir yere git, rastgele bir kılığa geç dedik. Şimdi deniyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şimdi çok da güzel oldu. Hemen bir de her meyve yedikten sonra hızım da artsın benim. Değişkenlerdeki şey yap değil tabii ki de hızı bir çok fazla. Buraya örneğin sıfır nokta üç diyelim. sıfır nokta üç kadar ya da sıfır nokta iki kadar değiştiririz. Bu oyunumuzun zorluğuna göre buna siz karar verirsiniz artık o kısımlara.
Şimdi şunu yapacağız. Tıkladığımda eğer, sürekli tekrarla, eğer e, kenara değiyor ise oyun bitecek. Eğer algılamadan aç burayı, kenara değiyor ise. Hemen ben e, yeni bir şey çizeceğim birazdan. E, kukla çizeceğim oyun bitti diye. Ona onun ekrana gözükmesini istiyorum. Oyun bitti kuklasını göstermek için ne yapmam gerekiyor? Başka bir kuklaya komut göndermek istiyorum. Haber sal demem gerekiyor. Haberini sal. Buradan yeni haberde oyun bitti. Oyun bitti haberini alan ekran karşıma gelecek. Oyun bitti haberini sal. Şöyle bir bakıyorum. Ee, ilk önce şu şeyi de yapalım. Kendisine değdi mi? Sürekli tekrarların içinde yine eğri koydum. Rengi rengine değdi mi? Evet. Aldım burayı. Damlalı aldım. Damlalı alamadım mı? Kırmızıyı aldım. Eğer bu renk, alamamışım kırmızıyı. Buna değiyorsa yine ne olacak? Oyun bitti haberini salacak. Evet. Oyun bitti dekorunu çizelim hep birlikte. Bunu ben dekor olarak değil kukla olarak çizeceğim. Daha rahat yapıp oluyor öyle komutları. Çizime geldim. Ee, şunu aldım. Buradan iki renkli yapayım. Mavi iç kısımda olsun. Renklerin yerini değiştirdim. Şöyle çizdim. T harfini aldım. Siyah olsun. Böyle pikselli yazıyla yazmak istiyorum. Ve büyük harflerle oyun. Boş bir yere tıkla. Bakın büyütme şeyleri geldi. Çerçevesi geldi. Buraya da bitti yazalım. Boş bir yere tıkla. Tekrar büyütme çerçevesi geldi. Evet. Şunu da taşıyalım. Bunu tam ekranda şöyle. Hatta kodlarını hemen yazalım. Tıkladığımda sıfıra sıfır en orta noktaya git. Peki gözükecek mi? Hayır. Gizlenecek. Oyun açıldığında gizlenecek. Ne zaman gözükecek? Oyun bitti haberini aldığımda gözükecek ve en üstte gözükecek. Bir de bu haberi aldığımızda tabii ki de artık durdur tümü dememiz gerekiyor. Her şey artık bitecek. Şöyle puanı da şuraya mı koysak? Ee, gözümden kaçan bir şey var mı? Bir de ses ekleyebiliriz. En son bir de bu oyunumuza ses ekleriz. Çünkü oyunların arka planında ses oldukça güzel oluyor. Şöyle bir oyunumuza göz atalım. Ha şey yapmadık. Ee, nerede? Saniye bekle. Bu sıfır nokta beş saniyeyi puana bağlayalım. Yani şöyle Böl dedim. Puanın beşte bir kadar sürekli hızlansın. Buraya da puanı koydum. Koyamadım. Puan bölü beş kadar bekle. Ondan sonra bu ikizi sil. Çalıştırıyorum. Hemen bir tane meyve yiyelim. Evet. Çok güzel. Şimdi buna da bir arka plan dekoru da bir değiştirelim. Dekorlara girelim. Bir renk bulalım. Böyle bir açık yeşil falan olabilir. Hemen çiziverelim şöyle. Evet. Ay bakın yanlışlıkla bunu kaydırdım. Hı. Buraya geldik. Hemen şöyle ekranımızı bir büyütelim. Kenara değelim. Evet. Oyun bitti, ekranımda geldi. Şimdi oyunda şöyle bir şey de göstermek istiyorum. Diyelim ki biraz büyüsün. Kendi kendimize değdiğimiz zaman da bakın şöyle bir gördünüz mü? Sola tıkladım. Kendi kendime değdiğimde de oyunun bitti ekranı geliyor. Yani kuyruğuna ya da kendi hiçbir şekilde değmemelisin. Eğer bu sizde çalışmadıysa şu renkleri bir daha seçin. Bazen bu renklerle ilgili bir sorun olabiliyor. Renkleri bir daha açıp damlalıkla seçtiğinizde çalışır. Ee, şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Oyunlarınızı bekliyorum.